Larından.
Elim hamur gibi. Hadi karnını doyur hele.
Bunu da öne.
İbanın yanına bile biz varalım. Ayağımıza kadar gelmiş şöyle bir dertleşelim. Öyle canım. Sen de karnını bir doyur. Sarhale oturacaksınızdır. Sabah ezan oldu mu?
Bir iki sıyırdım gittik canım. Baş yaş daha var mı sabah?
Kameraymış.
Yapma bunu.
Gelin de.
<laughs> Ya elim çok battı.
Hoş geldin Fetiye. Bir zor zor da alımda okuyor herhalde.
Ee.
İyi.
Ne o?
Aha.
Benimki.
Ne?
He.
Ne yapmak isteyin?
Bir ben bakayım.
Kamera oğlum bu.
Bir de ben bak.
Dayın şeydir.
Beni çek.
Bak beni çekti Fatih nasıl gider karşısına.
Ya ya ya.
Bir dakika oğlum.
Bir de ben çek.
Ya ben bunu elimde mi tutacağım hep?
Sizin iki. Bak ütü verin şurada bir ateş yaktın ütü verin koyun gayrı şey.
Bir ateş
İçini boşaldın koyun dolaba.
İçini boşaltacağım, yıkayacağım.
Önden şimdi üteceksin.
Ne? Bir de ben bakayım.
Küçük tüpü yakıver. Ütü ver üstünde varsa tüp.
Ne? Ne? Ya.
Ne?
Kolye
Anne bir de ben bakayım.
Hoş geldin.
Bir de ben bakayım.
Ne oğlum bizim kız?
Benimki.
Kamera şunları.
<laughs> Halda kurlar herhalde.
Benimki.
Ne akıllı.
Bir de ben bakayım.
Siz ekmeğe edeli ne zaman oldu? Ne gelmediniz? Fiskos yapardınız değil mi?
<laughs> Yok, anama doktor şeyini sorardım. Doktorun ne konuştuğunu.
Burada da sonra.
Ama orada geldi.
Ben mısır getiriverdim ama millet de çoğmuş.
Anamı orada oturur yakaladım.
Anne.
Ne?
Kız bu kim Ayşe?
Kız pişik kız bunun misiri pişik.
Haşlanmıştı ama iyice haşlı değil mi bilmiyorum.
Kurtlar kuşlar çiğner ya.
Ha.
Rüzgarı çık düşürmüş.
Ben görüyorum baba.
Dur. Dur ya.
Şey, köyüne ebesi köyüne
Bunu yengenle Fethiye böyle.
Bunu kim belli?
bile.
Bebe filan da kız bana baksana. <laughs> Sen de mi alacaksın aklın? Al akıllım bir de sana. Sen de böyle. Ah çarptın.
Oh.
<laughs>
No. Ne ordun açtılar?
Daha misir yemedi.
Ne oldu yattık akmayı verdi biz de yatmadık. Daha yatır.
Dinlenin biraz.
Sarı olmuştur.
E tabi kolay mı?
Sap toprağı bir de.
Son topladı olsun.
Ama hiç durma.
Kaç sene oldu toplayalı.
Hiç, hiç durmadı değil mi?
Ayşe. Ayşe.
Ha, bize sapı bize toplattırdı.
Isır kızım.
Istır hadi, kokuyu bir ye hadi. Ha, ha, aferin böyle ıstırma, böyle ıstır. Ha, böyle. Ha, tamam.
Kılını kıçını bir ütlüyor kız.
Üyütlettirmedi.
Ben teyze. Ne zaman pişirdi?
Sabahtan haşladıydım.
İyice pişikti.
Biraz bekleyin. İyice pişikten haşlamış. Altı önce bir daha yakı etmedi.
Benim Fatih. Seninki niye büyük?
Bizim be.
Ananla hatıraya ver onu da. Yani bir, bir misir iki kişi.
Al Emre. Teyzene veriyor.
Otur bizim kız bak bindi.
Hani şey Sezer.
Gideceğim. Sezer orada evinde oynuyor da.
Ne oldu?
Şey bir kırlet çözsem derim. Anam de şöyle ısrar anahtarı olur ya. Fırladılar. Ondan varsa.
Ben de geleceğim.
Şöyle altına çubuk çilpi falan bir şeyler varsa istemeye geldim.
Istar vermedi mi avrat?
Evin arkası avrat yok.
Fatih sen de ısır oğlum.
Evin arkasında bir tezgah var.
Isır.
Yani başı falan kırık. Kızardır o da ya yine de alıp gelir.